BitHero Kripto.
BitHero'nun sunduğu Kontratak başlıyor.
Portekiz Slovenya maçının devre arasında sizlerle birlikteyiz. Golsüz eşitlik var. Gole yaklaşan pek bir oyun da yok zaten. BitHero'nun sunduğu kontratakta her zaman olduğu gibi Nihat Kahveci ile karşınızdayız. İlk yarı uyuduk.
Uyuduk demem.
Ha, ne?
Yani şimdi maç önü ne dedik? yüzde yetmiş topa sahip olur, topa sahip oldu ama yanlış atak formasyonuyla oynadı.
Tamam.
Onu söylerim neden?
Nasıl? Ha.
Doğrusu son dakika, ilk yarının son dakikasında Palhinha şutu.
Ha. Ha.
Bak şimdi Slovenler zaten bunu istiyor. Kenarlardan gelsin, orta kessin. Defansında size olarak yüksek kişiler var. Dikkat ediyorsan Ronaldo gibi çok iyi sıçrayan bir futbolcuya bile o pozisyonu çok vermediler. Diaz'ın bir tane vurduğu var ama hep rahatsız ediyorlar. Pepe'yi öyle rahat rahat kornerlerde vurdurtmuyorlar. Ama biz Cristiano Ronaldo pozlarını izledik. Zaten frikik oldu mu meşhur. Şöyle bir bakar, kendini görür, bir daha bakar, bakar, vurur, bir daha kendine bakar. Oralardan şey yapacak, hani film rulosu yapacak kesin.
Tabii. Be, be, belgesel belgesel.
Yakın zaten futbolu bırakması da.
<laughs>
Şimdi ya bunu anlatmışımdır ama bak Bernabeu'daki taraftarlara şimdi hak vermeye başladım. Belki ikinci yarı vurur atar, o ayrı da. Abi yüz tane frikik vuruyorsun, üç tane gol atıyorsun. Geliyorsun orada şey var orada, Bernardo Silva var, Fernandes var.
Evet. Bruno Fernandes var.
Yakın mesafede genelde baraj üstünü daha iyi indirebilecek, daha böyle kaliteli o topu indirebilecek oyuncular lazım. Cristiano daha uzaktan baraj üstünde indirebiliyor. Ama oradan kalecinin olduğu yere vuracağı malum. Pozunu verdi verdi avuta. Hadi oraya geçtim.
Hadi o tamam da evet.
Taçın oradaki nedir ya?
Evet abi.
Ya oradan şut atıyorsun. Bana kaç tane golüm var Cristiano? Bin tane var. O ayrı. <laughs> Ama öyle kaç golüm var. Hani işin içinde toplara zıplıyor, vurdurtmuyorlar.
Evet.
Bir Leao'ya pas verdi son dakika. Leao çok iyi çalımladı, dışarı çıkardı, işte Palhinha vurdu. Slovenya'dan da beklenilen oyunu oynadı, kapandı, çıkmaya çalıştı. otuz sekizinci dakikaya kadar üçüncü bölgede hep kötü paslar verdiler. otuz sekizde de Stojanovic girdi ceza sahasına, pası çıkardı. Abi Portekiz'de de bir Hernandez var. Mendes inanılmaz bir müdahaleyle e, rakibe gol atmasını engelledi. Sonrasında bir korner organizasyonu yaptılar. Esasında güzel organizasyon. Orada penaltı noktasına sonradan çıkarılması gerekiyordu. Çünkü oradaki kavisli koşu yapan oyuncuyu gördüm. Baba taça kesti. E, Şeşko maç önü ne dedim? Şeşko vuruyor, direği kırıyor.
Ee,
Vuruyor, tribünü kırıyor. Bir tane kaleyi tuttur, vurdu. Kalecinin üstüne geldi ki Costa onu rahat çıkardı. Onun dışında Slovenya'dan beklenen oyun. Portekiz'de biraz ritimsiz. Leao'nun ayağına top geldiğinde geniş alanda kenardan ziyade merkezde yakaladığında Gidiyor, tehlikeler yaratıyor. Bu arada Bernardo'nun muhteşem ortasında Ronaldo ya da Fernandes'ten biri o topa dokunmalıydı.
Evet.
Dokunamadılar, top out oldu. İşte bak maç önü istatistiği verdik.
Baksana yani.
Bu gol beklentisi sıfır nokta sıfır üç Slovenya. O da Şeşko'nun vurduğu şuttan dolayıdır. Onun dışında tabii ki daha hareketli, daha ritimli bir maç beklerdim. Ama zaten Portekiz bizim grupta bize karşı oyunu dışında diğer maçlarda zorlandı dedik.
Hı hı.
Bugün de zorlanabilirin sinyalini verdi. Ee, geride Pepe, Diaz çok zorlanmadığı için görevlerini yaptı. Ama Bruno'nun işin içine daha çok girmesi lazım. Ama onun da işin içine girmesi Manchester United'de o duran topları kullandı mı, frikikleri attı mı aldığı özgüvenle geliyor. Cristiano kimseye bir şey bırakmıyor.
Yok, bırakma.
Neredeyse taçı da kendi atacak. Ama ikinci yarı kesin gol ve goller olur diye düşünüyorum, olmalı.
Sen dedin ya az önce hani bir tek bize karşı çok üstün oynadılar. Hakikaten chatte de çok yorum var bununla ilgili. Bir tanesini okuyayım. Real Events diyor ki şu yenildiğimiz Portekiz'e bak ya, çıldırmamak elde değil. üç tane yedik bu takımdan diyor. Ee, bu arada yine birini biz attık.
üç yedik, birini biz attık. Evet.
Aynen. Tişörtüne yine, yine övgü var. Just what just I watched. Nihat abi tişörtün güzelmiş diyor.
Teşekkürler kardeşim.
Bir şöyle de bir yorum var. Bence ben de katılıyorum. Ümit Noyan, Ronaldo atsın da biz de rahatlayalım.
Hı.
Portekizliler de rahatlasın. Ronaldo da rahatlasın diyor. Hakikaten biraz iş oraya geldi yani.
Şimdi belki son turnuvasını oynayacak ya Ronaldo, biliyorsun abi. üç sıfır bizi yendiler ya. Asist yaptı. Çok mutlu olmamıştır.
Tamam.
Bu arada da o asisti yapması da bugünkü Ronaldo'yu izleyince enteresan geldi bana. Bak her şeyi kullanayım, her şeyi vurayım diyor. Orada Bruno Fernandes hayatın en kolay golünü al at dedi.
Attırdı. Evet.
Nasıl verdi bilmiyorum. Bu Ronaldo, izlediğimiz Ronaldo vermemeli.
Şimdi o gün şöyle yorumlamıştık diye hatırlıyorum ben de. Hani bir önceki turnuvada Dünya Kupası'nda Ronaldo'nun varlığı, yedek kalması, oynaması, performansı inanılmaz bir tartışma konusu olmuş ve hani milli takımın çok üzerine çıkan bir konu olmuştu Portekiz'de. Ee, sanki evet <laughs> aynen.
Godfather onu oynatmamıştı, Santos. Onu yolladı.
Sanki bu turnuvada Ronaldo o şeyden biraz daha arınmış, daha bir takımın parçası gibi davranıyor. Kendisinin çok ön plana çıkmasını istemeyen bir tavırda gördük dedik. Ama bu maç tekrar o hemen ne diyeyim şeyine dönmüş, özüne dönmüş gibi bir havası var.
Özüne neden döndü? Diyor ki belki son doksan dakika.
Neden? Evet, olabilir.
Bak çünkü yenildiğinde eleniyorsun.
Tabii.
Sonra bir iki sene Dünya Kupası'nı bekle. İki sene sonra Cristiano Ronaldo olacak mı olmayacak mı belli değil.
Evet.
Santos babayı yollamış. Bu Belçikalı'yı getirdiler. Ha Belçikalı da Belçik Yok hani Belçika milli takım teknik direktörünü o anlamda dedim.
Şey İspanyol. Belçika'nın, aynen Belçika'nın teknik direktörü.
Onu getirdiler.
Aynen.
O da sanki orada Avrupa şampiyonu, Dünya Kupası olmuş gibi geldi. Biliyorsun inanılmaz jenerasyonlarla o başarıyı elde edemedi. Bugün mesela gözünün önünde Leao faul yapıyor, bağırıyor. Elle top oluyor, kenardan bağırıyor. Hocam oraları bırak, takım oynasın oynasın. Zaten Portekiz'de eleştiriliyorsun yani neler yazılıyor.
Evet. Tabii.
Çünkü Fransa, Almanya, İngiltere kadar favori gösterildin turnuva başlamadan. Buraya yenilgisiz geldin. onda onla geldin, otuz iki gol attın, iki tane gol yedin ama bu turnuvada kötü oynuyorsun, bu maçta dahil. Bizim maçı ya bize denk geldiler. O gün iyi oynadılar ama biz de o gün çok kötüydük.
Biz ekstra kötüydük. Hiç.
Çekindik, biraz korkak oynadık diye böyle oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Temaslı oynamadık, alan bıraktık, kaymaları yapamadık savunmada.
Yani
Yani hakikaten çok kötü bir günümüzdü.
şimdi hani biraz şöyle artık değerlendirmeler başlar. Rakibin Fransa olacak abi. Sen bu futbolla Fransa'ya karşı ne yapabileceksin?
Evet. Slovenya'yı geçeceksin.
Hani ben oraya bakıyorum biraz turu geçersen. Portekiz öyle ama Portekiz de enteresan. iki bin on altıdan üç beraberlikle grupla gruptan çıkıp şampiyon olmuş bir takım.
Evet.
Hani buraları da biliyor turnuva takımı.
Evet.
Ee, ama bugünkü oyunları ya ilk yarıda o golü atacaksın. Normalde maça da kötü başlamadılar yani. Daha üçüncü dakikada Leao'nun yine götürdüğü korner aldı. dördüncü dakikada o kornerle Diaz arka direkte bir vurdu yan ağlar. Ama bunlar pozisyon yazıyorum.
Ama pozisyon yok abi. Pozisyon yok yani.
Net pozisyon işte son dakikada vurdu.
O da yaydan şut.
Bir de o Cristiano ile Bruno'nun Bernardo Silva'nın topuna dokunamadı.
Dokunamadı.
Onun dışında yanlış atak denediler. Sen bu takıma bu kadar uzun top ceza sahası içine atmamalısın.
Ne diyorsunuz ikinci yarıda ne olur? Siz de biraz yorumlardan yorumları yazın. Ben de biraz okuyayım. Mesela Melih Özbek diyor ki sadece Ronaldo değil Leao da takım oyununa zarar veriyor. Ama hani ilk yarıda takımı ceza sahasına götüren tek oyuncu Leao gibiydi, değil mi?
Bir hareketliydi, evet. Ben de katılırım. Özellikle e, Slovenya'nın kaptırdığı toplarla Leao buluştuğunda geniş alan yakaladığında daha etkili oldu.
Evet.
Ama Portekiz'in gerçekten iki tane atleti var sol kenar. Mendes'le Leao. İnanılmazlar. altmış yetmiş metre gidiyorlar, geliyorlar. O tarafta oynayan hani o e, Sloven oyuncular bakalım maçın ikinci yarısında ne halde olacaklar.
Ben <laughs> ben sana onu soracağım.
Kolay değil.
Senin çıkışın bir sağ kanat oyuncusu olarak üç beş ikinin sağı, dört iki üç birin sağı, sonra forvete forvete dönüştün.
Zordur.
Böyle bir ikiliye <laughs> karşı oynamak ister miydin?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir ikiliye karşı oynamak istemezdim de bizim o meşhur Barcelona maçı üç sıfırlık maçta kenarda tek başıma oynuyordum.
Ha, evet.
Sol bek Sergi'ydi. Mendes kadar atletik değildi ama defansı iyiydi.
Değil.
Boy kısa ama çabuk hırçın.
Kısa boylu, evet. Kuvvetli, aynen.
Onun önünde de yine bir kısa boylu ama o dönemin en çabuk oyuncularından biri Overmars oynuyordu.
Overmars.
Aman Allah'ım, ama o gün tren gibi gittim geldim.
Evet. Tabii.
Aynen öyle.
Şimdi bu Leao'lar filan fuleli.
Değil mi?
Kolay değil. Onlar pır pır.
Sadece hızlı değil.
Ben de çabuktum o dönem gençken yetişiyordum ama abi bu Mbappe'ler, Leao'lar, Cristiano'nun gençlik dönemleri, onlarla uzun depar atmak filan zor işler yani.
<laughs> Tabii, evet, evet.
<laughs> Mendes de onlardan biri.
Evet, evet. Ya nasıl geri geldi, pozisyonu kapattı.
Tabii Mendes de çok fuleli. Bunlar fuleli.
Beyazıt Özsoy yayını beğenelim mi Nihat abi diyor.
Arkadaşlar bakıyorum o neredeyse yedi bine geliyoruz. altı bin yedi yüz küsür görüyorum şu an. Bir beğenilerinizi alalım. Maç sonu buradayız. Türkiye'yi konuşacağız. Az kaldı.
Evet.
Heyecan zirve yapıyor vallahi var ya. Bir geçtik mi?
Vallahi evet, ben maça odaklanamıyorum ha.
Bir de diğer taraftan Romanya'yı aldık mı?
Oo.
Vallahi akar gideriz inşallah. Zor maç olacak o kesin. Bir beğenilerinizi alalım arkadaşlar. Abone olmayanlar varsa abone olun. Şu an yüz doksan altı biniz. Yarın kesin iki yüz binde geçeceğiz beraber burada inşallah iki yüz bin abone yaptık diyeceğiz. Siz bugünden başlayın abone olmayanlar.
Ama bugün de neden mesela yüz doksan yedi olmayalım değil mi?
Aynen yüz doksan yedi olalım mesela. Maç sonunda da gelin.
Mesela yani. Mesela evet, evet.
Orada da abone olabilirsiniz. İlginize de çok teşekkür ediyoruz. İkinci yarıda bir şeyler olacak olmalı.
E illa bir şey olacak. İkinci yarıda olmazsa uzatmada olacak.
Olmalı.
Olmazsa yani sonuçta bu maç bir şekilde bitecek ama umarız ikinci yarı biraz hareketlenir. Hatta Slovenya bir tane atsaydı belki ikinci yarı daha güzel olurdu yani.
Aynen. İşte o Şeşko'nun vurduğu, orada o Mendes'in çabukluğu olmasa belki o pozisyonda gol olabilirdi.
Evet.
Vitinha'yı ben yine beğendim. Topu alıyor, veriyor, yönetiyor takımı, öne doğru driplingler.
Vitinha iyi. Dinamik. E, aynen yani Vitinha iyi.
Bernardo daha etkili olabilir ama çok klas bir orta kesti, kimse yetişemedi. Fernandes'in işin içine girmeli, o hatlar arasında topla buluşup şut atmalı. Bak böyle defansa şut atacaksın. Çok kenar ortasıyla bu takımlar iyi. Kenar ortalarına iyi müdahalelerde bulunuyorlar. Hani o formasyon atak şeklini Portekiz'in biraz değiştirmesi lazım.
Evet bakalım yani Portekiz kazanır diyenler de var. Slovenya'nın şansı var diyenler de var ama e, en çok hakikaten muhabbet, sohbet, chat'teki sohbet Cristiano Ronaldo üzerinden dönüyor. Çok normal. Dünyanın en büyük süperstarlarından bir tanesi, yaşı kaç olursa olsun.
Tabii.
Peki biz şimdi televizyonun karşısına geçelim. İkinci yarıyı izleyelim. Maç biter bitmez yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bit Hero Kripto.
BitHero kontra atağı sundu.